Paris'te yaşananları anlamlandırmaya, anlamaya çalışacağız. Şimdi konuyla ilgili bir konuğumuz olacak. Gazeteci Bünyamin Aygün'le konuşacağız. Yaşanan bu son gelişmelere hoş geldiniz diyelim önce.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Yarım saate aşkın sürede, belki de kırk dakikadır Enver Kaptanoğlu aslında Fransa'da yaşanan son gelişmeleri bizlere aktarıyor ki son dakikalarında da polisin kendisine de müdahalede bulunduğunu gözlemledik. Çekim yapması konusunda, bazı noktaları çekmesi konusunda engellendiğini de gördük. Öncelikle e, polisin bu akşamki müdahalesinden başlayalım. kırk beş binden fazla polis ve jandarmanın görevlendirildiğini biliyoruz. E, protestoları, e, polisin müdahale tarzı nasıl yorumlarsınız?
Şimdi e, Serdar kardeşim, e, bugün ben e, bu olaylar işte birkaç gündür bu on yedi yaşındaki gencin e, öldürülmesinden sonra birkaç gündür de devam eden olaylar ve bu raddeye geleceğini e, tahmin etmeden, bilmeden e, bir uluslararası ilişkiler e, akademisyen, bir uluslararası ilişkiler e, dostumla, uzmanı dostumla görüşürken dedim ki bu Fransa'nın gezisi olabilir mi?
Evet.
E, olabilir dedi. E, ama e, gelişen e, o, yani birkaç günlük gelişen olaylara baktığımızda aslında Fransa'da özellikle Paris gettolarında biliyorsunuz yıllardır e, çok uluslu olmaktan kaynaklı e, olaylar, eylemler var. Fakat bugünkü olaya baktığımızda şimdi Enver'in verdiği bilgilerden yola çıkarak e, iki bin araç, dört yüz doksan iki bina ateşe verilmiş.
Evet.
Çok ciddi rakam bu. Tabii senin de e, belirttiğin gibi kırk beş bin polis ve askerin görev alması aslında Fransa'nın e, istim üstünde, yani e, deyim yerindeyse diken üstünde olduğunu görüyoruz. Çünkü her ne kadar müdahale etmiyormuş gibi görünüp sakinleştirmeye çalışsa da aslında e, sokakta yürüyen birkaç kişiyi e, iki kişiden fazla grup gördüğünde dağıtıyor. Bu bir. İkincisi, şimdi şöyle bir bakalım. Fransa, Paris ve Şanzelize.
Evet.
Değil mi? Dünyanın neredeyse yani birkaç ülkede demokrasinin birkaç e, ülke beşiği diyebileceğimiz noktasından birisi. Şanzelize'den bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi aynı olay Taksim'de olsa ve e, gazetecilere bu şekilde müdahale edilseydi A F P ne yapardı? Ajans France Presse, yani Fransa'nın e, resmi ajansı ne yapardı?
Evet.
Biz bunu da Gezi olaylarından ve daha sonraki bütün e, bir Mayıs'larımızda vesaire biliyoruz, gazeteciler olarak çok iyi takip ediyoruz. Biz olayın içindeyiz ama A F P'nin veriş şekli her zaman basına müdahale edildi. İşte demokrasinin Türkiye'de kısıtlı olduğu yönündeydi. Fakat şu anda bakıyoruz ki e, gayet polis çok sakin ve çok profesyonelce hem basına müdahale ediyor hem eylemcilere müdahale ediyor. Eylemcilere müdahale ederken de görüntülerden görüyoruz hiç de e, kibar davranmıyor.
Evet.
Şimdi kibar davranmadığını da nereden anlıyoruz? Örneğin e, bir e, baba kız diye yorumladı Enver onu.
Evet.
Ama bilmiyoruz. Yani bir kadınla bir e, orta yaşın üstünde bir adam yürürken onun yürüyüşüne bile izin vermiyor.
Evet.
Siz de görüyorsunuz. E sonra basının oraya aynı yoldan yürümesine müdahale ediyor.
Şu an zaten Şanzelize Caddesi'ne turistler dahil sivillerin e, geçişi yasaklandı.
Dolayısıyla
Son olarak polisin müdahalelerine örnek vermek e, gerekirse e, Enver Kaptanoğlu'nun ifadesi gazla müdahalede bulunduğunu ifade etmişti.
e, evet üç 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 gaz, gaz bombası atıyor.
Evet.
Şimdi bunu demokrasiyle ya da basın özgürlüğüyle açıklayabilir miyiz? Açıklayamayız. Yani demek ki Fransa e, aslında korkuyor. Fransız polisi korkuyor. Fransız güvenlik e, makamları şu an e, bu eylemlerin, bu olayların daha da büyümesinden korkuyor. Ama yine tekrar etmek gerekirse iki bin araç hiç az değil. Azımsanacak bir rakam değil. dört yüz doksan iki bina ateşe verilmiş. Bu hiç azımsanacak bir rakam değil.
Evet.
Yani bizim e, e, böyle Türkiye'de böyle böyle bir şeye ben rastlamadım. iki bin araçla ifade edebileceğimiz, dört yüz doksan iki binayla ifade edebileceğimiz büyüklükte bir olay inşallah olmaz. Yani biz Paris'te ya da bir başka yerde de olmasını istemeyiz ama bunu e, şöyle okuyalım. Yani şöyle okuyoruz daha doğrusu. E, Fransa büyük bir bunun büyümesinden korkuyor. Eylemciler e, düşük yoğunluklu ara sokaklardan, şu anda da şeyden bakıyoruz. Önceki görüntüler sanırım bunlar. Ekrandan görüyoruz. Ara ara sokaklardan gelip Şanzelize'de bunu e, bir araya gelip hani eylemi taçlandırmak istiyorlar bu birkaç günlük şeyi ama e, ya bütün Fransa'ya yayılırsa, ya bütün Paris'e yayılırsa, oradan da bütün Fransa'ya yayılırsa işte oradan o yana ne olacak? Bunu bekleyip göreceğiz. İnşallah olmaz.
Polisin müdahalesini ve tekrar Enver'e döndüğümüzde gözaltına alınan bir göstericiyi aslında ekranlarınıza taşıdık ve bir ters kelepçe yapıldı ama olayın öncesini anlayamadık. Neden gözaltına alındığına dair çok sayıda kişinin aynı cadde üzerine üzerinde geçtiğini gözlemledik. Fakat elinde herhangi bir silah, farklı bir teçhizat da göremedik açıkçası canlı yayınımızda. Polisin müdahalesi ters kelepçe ve gözaltına alma şeklinde gerçekleşti ve bir yere polis otosunun yakınına götürmüştü. Bu müdahaleyi nasıl yorumlarsınız? Ee, yine konuyla bağlantılı olmuşken soralım.
Ee, bu müdahale e, Türkiye'de olsaydı nefes alamıyorum'a dönecekti. E, daha önce de yaşadık biz bunu biliyorsunuz. E, Bu müdahale şekli herhalde batılı polislerin e, yani Amerika'da, İngiltere'de ve Fransa'da özellikle böyle bir söz birliği etmiş gibi ya da hepsinin aldığı eğitim bir e, aynı kalemden çıkıyor. Dolayısıyla e, göstericinin kafasına basmak, boyun tarafına basmak onun biliyorsunuz yaşam e, faaliyetlerini e, en alt düzeye düşürüyor ve bu yıldırmak için yapılıyor.
Evet.
Fakat diğer taraftan e, eylemcinin e, ya da göstericinin neyse e, ölümüne kadar gidebiliyor. Bunu daha önceden de gördük, yaşadık.
Evet.
Hatta bunun e, şeyini Türkiye'de de bu yapılıyor demek için özellikle Ajans France Presse, yani yine aynı şeye geleceğiz ama özellikle Fransız e, resmi ajansı, devlet ajansı Türkiye'de bunu uzun süre kaşıdı. Şimdi e, işin diğer tarafına geldiğimizde de al, yani ulaşan bilgilere göre e, Paris'ten tutun Marsilya, Toulouse, Strasbourg, Lyon gibi e, yani böyle dünya markası ülkelerde ve siyah kıyafetli gençlerden oluşan bu eylemler bence e, çok e, böyle hemen bugünden yarına dinecek gibi değil.
Evet.
Yarının pazar olması da bu eylemlerin devam edeceğini gösteriyor. E, iki bin gözaltı var. Bence bu rakam daha yüksek ama iki bin rakamı bile muazzam bir rakam. Yani eylemlerin, e, gösterilerin boyutunu ne düzeyde olduğunu gözler önüne seriyor. Diğer taraftan şeye bakıyoruz. iki yüz polis, yine resmi makamların açıklaması, iki yüz polis yaralı. Peki ne kadar eylemci yaralı? Yani bu işten ne kadar eylemci yaralandı? E, bunun bilgisini vermiyor.
Evet.
Özellikle vermiyorlar sanıyorum.
Şunu da konuşalım. Bu e, eylemler e, Fransa'ya aslında etkisi ne olur? Şimdi Şanzelize Caddesi'nin özellikle turistlerin geçişi, sivillerin geçişi yasaklandı. Turizmin de aslında e, gerçekleştiği bir nokta. Milyonlarca turistin belki sene içinde e, uğrak noktası Paris, başkent Fransa'nın. E, hem o anlamda değerlendirirsiniz. Bir de e, Fransa'da önümüzdeki günlerde ne bekleniyor? Bir OHAL e, konuşuluyordu aslında.
Şimdi Fransa o hale gider mi bilmiyoruz. Bunu e, şu an kestirmek çok zor. Son sorudan e, başlayayım cevaplamaya.
Evet.
E, Çünkü Fransa için o hal yani biraz riskli, özellikle bu mevsimde riskli. Onlar da bizim gibi bir Akdeniz ülkesi ve turizmden çok ciddi gelir, dünyada en büyük payı alan ülkelerden birisi. Bu gösteriler Paris e, veyahut da e, bütün Fransa turizmini nasıl etkiler? Bence e, ya, bazı tur şirketleri e, şeyleri iptal etmeye başlamıştır bile. Elimizde henüz gerçek bir reel bir veri yok.
Evet.
Ama şeye baktığımızda tabii ki çok erken ama pazartesi günü, yarın ya da pazartesi günü bu netleşir.
Çok erken.
Yavaş yavaş e, iptal turlar iptal edilmiştir. Çünkü hiç biliyorsunuz yani turist çok nazlıdır ve böyle şiddete gelmez, gerginliğe gelmez. Turistin amacı vardır. Ee, rahatlamak için, relax olmak için, gezmek, görmek için.
Peki çeşitli batılı ülkelerden Fransa'ya seyahat konusunda endişeliyiz açıklaması bekliyor musunuz?
Bence e, gelmeyecek. Çünkü e, yani bu eğer Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde olsaydı şu ana kadar çoktan gelmişti. Yani bugün eylemlerin beşinci gününe giriyoruz saat on iki itibariyle. Orada da saat bir buçuk iki galiba. E, gelseydi bugüne kadar gelirdi. E, bence yapmayacaklar. Uzun bir süre, bir, bir süre daha bekleyecekler. Eylemler devam ederse bir, bir hafta vesaire on gün devam ederse bu açıklama o zaman ihtiyaten gelebilir ama şu anda bugünden yarına bunu da beklemiyoruz. Çünkü e, dediğim gibi yani bu e, şeyin Batı'nın e, dünyaya karşı ve kendi aralarındaki tutumu çok farklı. Bu Türkiye ve Türkiye gibi bir ülkede olsaydı çoktan bu açıklama birinci günden daha yapılmıştı. Hatta biliyorsunuz Türkiye'de hiç eylem olmadan e, yani niye kıyaslıyoruz? Çünkü biz gazeteciyiz ve bunu görüyoruz maalesef.
Evet.
Bu kadar çifte standartlı davranıyorlar. Eylem olmadan bir bakıyorsunuz elçilikler, konsoloslukların kapıları kilitleniyor. İşte çağrılar yapılıyor. Dışarı çıkmayın, Türkiye'yi ziyaret etmeyin e, vesaire, erteleyin gibi.
Evet.
E, Fransa'da bugün dördüncü günü iki bin kişinin gözaltına <laughs> alındığından bahsediyoruz. O kadar komik ki aslında, değil mi? Yani e, iki yüz polisin yaralı olduğunu kendileri söylüyorlar ve hala e, dünyanın en e, şey ülkesinden bile, en ücra ülkesinden bile, yani hani şeye e, Fransa'yla böyle şey bağı olmayan, e, akrabalık bağı olmayan, e, ticari ilişkisi olmayan bir ülkeden bile şey açıklaması gelmiyor. Fransa'ya e, seyahat, seyahatlerde dikkat et.
Şimdi az önce yayına girerken Bünyamin Bey e, Gezi karşılaştırması yapmıştınız.
Ama böyle.
Son olarak şu soruyu da sormak isterim size. Vaktimiz de e, daralıyor. Yani on yedi yaşındaki Cezayirli bir gencin polis tarafından öldürülmesinin ötesinde bir eylem olarak mı görüyorsunuz bunu?
Hı hı.
Ya buzdağının görünen kısmı on yedi yaşındaki gencin öldürülmesi sonrası harekete geçiliyor.
Yani bu evet, bu diğer
Fakat arka planında farklı detaylar mı görüyorsunuz siz?
şimdi e, çok güzel soru. Çok, yani bence gecenin en can alıcı e, sorularından birisi. E, şeye baktığımızda, eylemlerin olduğu illere baktığımızda, eylemlerin oluş şekline baktığımızda, işte eylemcilerin, göstericilerin o kıyafet birliği, söz birliği yapmışçasına, demek ki buna bir hazırlık var. Yani spontane de olsa bu on yedi yaşındaki Cezayirli gencin e, öldürülmesiyle e, gün yüzüne çıkan ama bence e, öncesinde bir e, çalışılmış buna.
Ve böyle bir şey bekleniyormuş gibi bu, bu hava var. Dolayısıyla yani Fransa'da daha önceki bu özellikle emeklilik yasasıyla ilgili sokağa çıkan memur ve işçilerle, işçilerden bağımsız bu eylemler çok daha farklı ve e, polisin nazik davranıyormuş gibi görünüp aslında sert davranmasının altında da bu yatıyor.
Evet.
Çok ciddi bir e, kalkışma vari, kalkışma demiyorum ama yani bütün ülke geneline, bütün Fransa satına yayılacak bir e, eylemler dizisi, azınlıkların e, işte biliyorsunuz Cezayir sömürge ülkesidir Fransa'nın ve e, Cezayirli, özellikle Cezayir, Fas gibi, Tunus gibi ülkelerden çok, evet, bir çok güzel ifade ettiniz.
Evet. Bir bastırılmışlığın dışa vurumu mu bu eylemler peki?
Bir e, bastırırsanız işte bu bir şekilde de dışa vuracak. Bu onun başlangıcı olabilir mi? Bu yani o dışa vurumun başlangıcı olabilir mi? Bunu bilemeyiz ama bir gün olacak. Bunu biliyoruz. Bunu tahmin ediyoruz.
Evet.
Bunun emareleri bunlar. Bu çok basit bir şey değil, basit eylem değil.
Evet.
Ee, dediğim gibi yani bu Fransa'nın gezisi olabilir mi? Bunu hafta içinde göreceğiz. Yani birkaç güne göreceğiz.
Peki.
Eylemler, eylem, eylemler zinciri bunu e, bence e, bize e, bildirecek pazartesi günü.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.